Türkiye'nin bu ay tutulması 10. evinde. Bu şu demek. 10. ev ülkeyi yöneten kişiler, cumhurbaşkanı, bakanlar. Şimdi bu dönem ay tutulması önemli bir şeylerin biteceğini, yepyeni yasaların, yeni anayasanın, yeni düzenin geleceğine işaret ediyor. Bu dönem 1, 3 ve 6 aylık döngüde bakanlık değişimleri olabilir. Bakanlıkların içinde yeni yasalar, yeni kanunlar çıkabilir.
Erken seçim mi geliyor hocam?
Tarımda, ticarette. <clears throat> Yani bugün olmaz. Bugün erken seçim yok. Ama yılı geldiğinde, zamanı geldiğinde size söyleyeceğim. Evet, bir erken seçim var ama bu yıl değil, seneye de olmayabilir. Ama 2026 için konuşabiliriz. Evet, bu arada bu güneş tutulmasıyla bir önceki Koç güneş tutulmasında Türkiye'de daha, bakın sahneye çıkmamış, tanıdık tanımadık bilemem, bir lider doğdu. Ama henüz aktif halde değil. 2025'e doğru aktif hale gelebilir ve 2026 seçimlerine hazırlanabilir.